Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Çifte Kumrular Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan ikiliden romantik görüntüleri, aşk dolu paylaşımları sizlere sunacağım. İki başarılı çift, iki mutlu oyuncu, birbirine yakışan çiftler güzel görüntüleriyle sosyal medya gündemi olmayı başardı. Şimdi de ikiliden güzel görüntüleri kanalımda sizlere sunacağım. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.